Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber KPSS vatandaşlık denemesi çözmeye devam ediyoruz. Başlamadan önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen isterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi kişinin özel hakları arasında yer almaz demiş. Kişinin özel hakları neydi arkadaşlar? Kişiye sıkı sıkıya bağlı haklardı ve kişiler arasındaki ilişkileri düzenleyen haklardı. Yani kişiyle devlet arasındaki ilişkiyi düzenleyen haklar değildi bunlar arkadaşlar. Kişiyle kişi arasındaki, iki kişi arasındaki ilişkiyi düzenleyen haklardı. Bakalım seçme ve seçilme hakkı demiş, mülkiyet hakkı, kişilik hakkı, alacak hakkı ve telif hakkını vermiş. Burada arkadaşlar mülkiyet, kişilik, alacak ve telif hakkı kişinin özel hakları arasındadır. Fakat seçme ve seçilme hakkı arkadaşlar siyasi haklar yani kamu hakları arasındadır. Dolayısıyla kişilik hakkı değildir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu. 2'ye bakalım. Zarar gören kimsenin kişilik değerlerinde oluşan acı, üzüntü ve elemin dindirilmesi için zarar veren tarafından ödenen bedele ne ad verilir? Arkadaşlar bu tazminattı. Hangi tazminattı? Bu manevi tazminattı. Şimdi bir zararın telafisi için ödenen bedele tazminat deniyordu biliyorsunuz. Tazminat bir maddi yaptırım biçimiydi. Tazminatın iki biçimi vardı. Bir maddi tazminat, bir manevi tazminat. Maddi tazminat zararın nakdi olarak telafi edilmesiydi arkadaşlar. Manevi tazminat ise kişinin mesela üzüntü, eleminin dindirilmesi, psikolojik sıkıntıya girdiyse onun dindirilmesi için ödenen yine bir nakdi paradır. Fakat sebebi farklıdır arkadaşlar. Bir şeye zarar vermiştir fakat o manevi bir şey olduğu için buna manevi tazminat adı veriliyordu. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Kişiliğin içe karşı korunmasına dair aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kişilik haklarının bizzat kişinin kendisine yönelik korunmasıdır. Evet arkadaşlar, bu kişiliğin içe karşı korunmasının tanımıdır zaten. Tanım neymiş? Kişilik haklarının bizzat kişinin kendisine yönelik korunmasıdır. Bu doğrudur. Kişiler hak ve özgürlüklerini hukuka veya ahlaka aykırı olarak sınırlayamaz. Bu da doğrudur. Kişiliğin içe karşı korunmasıyla alakalı. Kişiler hak ve fiil ehliyetinden vazgeçemez. Bu da doğrudur arkadaşlar. Vazgeçemezler. Kişiler hak ve ehliyetinden ben istiyorum deyip vazgeçemezler. Kişilerin içe karşı korunmasına tespit davası açılabilir demiş. Arkadaşlar bu yanlıştır. Çünkü kişiliğin içe karşı korunmasında dava açılamaz arkadaşlar. Dava dediğimiz şey kişiliğin dışa karşı korunması için açılan şeydir arkadaşlar. Yani bir kişiye başka bir kişi kişiliğime zarar verdin diye dava açabilir. Fakat kişiliğin içe karşı korunması ile ilgili kişi kendisine dava açamaz arkadaşlar.
Kişiler özgürlüklerinden vazgeçemez de doğru. Burada cevabımız D seçeneği olmuş oldu. 4'e bakacak olursak 1982 Anayasası'nda 2017 değişikliğine göre yürütme yetkisi ve görevi aşağıdakilerden hangisine aittir demiş. Kime aitti arkadaşlar? Cumhurbaşkanı'na aitti. Yalnızca Cumhurbaşkanı'na. 2017 değişikliğinden önce Cumhurbaşkanı ve bakanlara aitti. Fakat 2017 değişikliğiyle beraber yürütme yetkisi sadece Cumhurbaşkanı'na ait olmuştur arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Anayasaya göre ara verme veya tatil sırasında meclis olağanüstü toplantıya doğrudan doğruya çağırma yetkisi aşağıdakilerden hangisine tanınmıştır demiş. Meclisi olağanüstü toplantıya doğrudan doğruya çağırma yetkisi arkadaşlar iki kişiye tanınmıştı bildiğiniz gibi. Biri Cumhurbaşkanıydı, diğeri meclis başkanıydı. Cumhurbaşkanı meclisi ara vermede doğrudan doğruya toplantıya çağırabiliyordu. Meclis başkanı da doğrudan doğruya çağırabiliyordu. Ayrıca 120 milletvekilinin yazılı istemi üzerine dolaylı olarak da toplantıya çağırabiliyordu arkadaşlar. Yani meclis başkanının iki tane çağırma biçimi var. Bir doğrudan bir dolaylı. Cumhurbaşkanı da sadece doğrudan arkadaşlar. Dolayısıyla bu soruda cevabımız Cumhurbaşkanı ve meclis başkanı oldu arkadaşlar. 6'ya bakacak olursak 1982 Anayasası'nda yapılan 2017 Anayasa değişikliğine göre yukarıdakilerden hangileri yönetmelik çıkarabilir? Yönetmelik çıkarabilme yetkisi arkadaşlar hatırlayacağınız üzere Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve kamu tüzel kişilere olmak üzere 3 kişiye tanınmıştı arkadaşlar. Bir Cumhurbaşkanı vardır. Cumhurbaşkanı yardımcısı yoktur. Devlet Denetleme Kurulu'nun da yoktur. Bakanlıkların vardır arkadaşlar yönetmelik çıkarabilme yetkisi. Kamu tüzel kişilerin de aynı şekilde vardır arkadaşlar. Burada 1, 4, 5 olmuş oldu. Bakacak olursak evet D şıkkında 1, 4, 5 var. Bakalım idare hukukunun derlenerek tek bir kitapta toplanmamış olması idare hukukunun hangi özelliğinin bir sonucudur? Bu neydi arkadaşlar? İdare hukuku tek bir kitapta toplanmamıştı. Yani çünkü çok uzundu. Yani birçok organ kendisi yönetmelik çıkarıyor vesaire. Bu tek bir kitapta toplansa çok çok uzun olur. Yani mümkünatı yok. Bu yüzden tek bir kitapta toplanmıyordu. Bu neydi? Tedvin edilmemiş olmasıydı. İdare hukukunun tedvin edilmemiş olması parçada verilen tek bir kitapta toplanmamış olmasıdır arkadaşlar. Biz diğer şıkları da inceleyelim. İdare hukuku statüsel niteliktedir diyor. İdare hukukunun statüsel nitelikte olması, idare hukukunun yani akitlere, sözleşmelere ya da kişisel iradelere dayanmayıp kanuna ve nizama dayanmasıydı arkadaşlar. Kanunsaldır yani. Akde sözleşmeye dayanmaz. Statüsel nitelik budur arkadaşlar. İdare hukuku dinamik bir hukuk dalıdır. Bu ne demek? İdare hukukunun değişen koşullara, değişen durum ve olaylara kendisini uyarlayabilmesi anlamına geliyordu dinamik olması. İdare hukuku bağımsız bir hukuk dalıdır. İdare hukukunun bağımsız olması hiçbir hukuk dalının alt alanı olmamasıydı arkadaşlar. Yani özel hukukun, Vesaire bir alt dalı değildi arkadaşlar. İdari hukuk genç bir hukuk dalıdır. Yaklaşık 200 yıllıkta bir tarihi var arkadaşlar. Fransa'da ortaya çıkmıştır. Genç bir hukuk dalıdır. Bu da doğru. Fakat bizden istenen şey idari hukukunun tedvin edilmemiş olması. 8'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi idarenin icrai nitelikteki işlemlerin uzantısı olarak sahip olduğu yetkilerden biri değildir demiş. İdarenin arkadaşlar icrai nitelikteki işlemlerin uzantısı olarak sahip olduğu bazı yetkiler vardı. Onları hatırlayayım. Neydi bunlar? Düzenleme vardı, örgütleme vardı, mal edinme, yaptırım uygulama vesaire şeklinde yetkiler vardı arkadaşlar. Bakalım hangileri varmış? Düzenleme yetkisi vardır, örgütleme yetkisi vardır, mal edinme yetkisi vardır. Kamu alacaklarını tahsil etmeme yetkisi demiş. Tahsil etmek zorundadır arkadaşlar. İdare kamu alacaklarını tahsil etmek zorundadır. Etmeme yetkisi demiş. Bu yanlıştır. Aynı şekilde yaptırım uygulama gibi bir yetkisi de vardır arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Kolluk faaliyetlerine dair aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İdarenin kamu düzenini korumak ve sağlamak amacıyla giriştiği faaliyetlerdir. Doğrudur. Polis ve jandarma mahalli idarelerin kolluk personelidir demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü polis ve jandarma bildiğiniz gibi genel idari kolluk personelidir. Genel idari kolluk kuvvetidir yani. Mahalli idarelerin kolluk personeli ise zabıtaydı arkadaşlar. Zabıta, polis ve jandarma değildi. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Kamu düzeninin bozulduğunda onu eski durumuna getiren idari nitelik etkinlikleri yürütür. Doğrudur kamu kolluk faaliyetleri için. Açık veya yakın bir tehlike olmadıkça kolluk kuvvetlerinin bireylerin öznel alanına müdahalesi yetki aşımıdır. Bu da doğrudur. Kamu düzeni kolluk kuvvetlerinin asıl amacıdır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Şöyle kısaca hatırlayacak olursak kolluk faaliyetleriyle ilgili. Genel idari kolluk makamları vardı biliyorsunuz. Bunlar Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, valiler ve kaymakamlardı. Bunlar kolluk makamlarıydı arkadaşlar. Bir de kolluk personelleri vardı. Polis, jandarma gibi, sahil güvenlik gibi. Bunlar kolluk kuvvetleriydi arkadaşlar. Makamları değil, kolluk kuvvetleri yani kolluk personeliydi. Bu şekilde bir hatırlatma da yapmış olalım. Ona bakalım. Şimdi vatandaşlık bitti. Güncel bilgilere geldik onunla birlikte. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'e bağlı kuruluşlardan değildir demiş. UNICEF. UNICEF neydi arkadaşlar? Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'ydu. Bu Birleşmiş Milletler'e bağlıdır. FAO, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'dür arkadaşlar. Bu da Birleşmiş Milletler'e bağlıdır. NATO demiş Kuzey Atlantik Paktı yani. Bu Birleşmiş Milletler'e bağlı değildir arkadaşlar. Kendisi özerktir bu. Birleşmiş Milletler'le bir alakası yoktur. IMF, Uluslararası Para Fonu arkadaşlar. Bu da Birleşmiş Milletler'e bağlıdır. UNESCO, Birleşmiş Milletler Kültür Eğitim Fonu'dur arkadaşlar bu. Bu da Birleşmiş Milletler'e bağlıdır. Dolayısıyla NATO oluyor buradaki cevabımız.
11. Bir bankanın 5411 sayılı Bankacılık Kanunu hükümlerine göre faaliyet izninin kaldırılması halinde yönetim ve denetimini devralacak kuruluş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bankalar mesela batınca, iflas edince vesaire bunun denetimini devralacak kuruluş neydi? TMSF'ydi. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'ydu. Evet, Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu faaliyet izninin kaldırılması halinde bankaların ya da batan bankaları devralan kuruluştu arkadaşlar. 12. Türksoy Teşkilatı'nın ev sahibi ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? Türksoy'un başkenti neresiydi arkadaşlar? Yani Türksoy'un merkezi arkadaşlar Türkiye'nin Ankara şehriydi. İlk Türk savaş helikopterinin adı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? İlk Türk savaş helikopterimiz neydi arkadaşlar? Atak'tı. Atak. 14'e bakalım. Türk Edebiyatı'nda ilk şiir ve fable çevirisini yapan, ilk makaleyi yazan ve noktalama işaretlerini ilk kullanan ilk Türk gazeteci, edebiyat kelimesini ilk kullanan, şiire ilk başlığı koyan, atasözlerini derleyen ilk kişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Birçok özelliği var arkadaşlar. Burada belirtilen özelliklere sahip olan şahıs Şinasi'dir arkadaşlar. Şinasi. 15. Aşağıdakilerden hangisi Nobel'e aday gösterilen ilk Türk yazardır demiş. Orhan Pamuk, Yaşar Kemal, Ahmet Ümit, Kemal Ateş, Mehmet Uzun. Arkadaşlar bu yanlış bir soru. Yani soru doğru da şıklarda doğru cevap yok. Eskiden bu Yaşar Kemal olarak biliniyordu arkadaşlar. Fakat yeni bulunan belgelerle birlikte Nobel'e aday gösterilen ilk Türk yazarın Fazıl Hüsnü Dağlarca olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. 1971 yılında Fazıl Hüsnü Dağlarca Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilmiş arkadaşlar. 1971 yılında ve Nobel'e aday gösterilen ilk Türk yazar olma özelliğinde dolayısıyla Fazıl Hüsnü Dağlarca taşıyor arkadaşlar. Şıklarda Fazıl Hüsnü Dağlarca olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte bu döneminin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.